Senin birkaç gündür niye keyfin yok bakayım?
Yo. İyiyim. Bir şeyim yok.
Ne bileyim böyle İstanbul'a giderken şen şakrak gittin. Bir depresif döndün. Surat bir karış. Bir dakika, bir dakika dur. Ah, Yıldız değil mi o? Dursana Hasan. Yıldız!
Aa evet o. Merhaba Yıldız teyze.
Merhaba canım.
Yıldız'cığım.
Merhaba Ceyda.
<laughs> Ne bakıyorsun? Alsana Yıldız Hanım'ın poşetlerini. <laughs> Canım benim ya.
<laughs> Ya gerçekten hiç önemli değil. Gerek yok. Gerçekten.
Ay olur mu canım, bırak alsın.
Hayır hayır. Lütfen lütfen.
Böyle yüklenmişsin, yazık sana ama. Hadi gel biz seni bırakalım ha.
İnanın hiç gerek yok. Ben kendim giderim.
Aa, olur mu canım? Hadi gel, gel. İnanamadık Yıldız'cığım. Çok üzüldük, çok. Cahit anlatınca yok canım dedim. Nasıl olur? Aklım almadı.
Hayat işte. Üstesinden geleceğiz.
Hayır yani Evren Cahit'i aramış da. Yani tabii onlar aralarında hallederler yardımcı olunacak bir şey varsa.
Bugüne kadar her şeyi dişimizle tırnağımızla kimseden yardım almadan yaptık. Bundan sonra da öyle yapacağız. Tabii Cahit Evren'in telefonuna bakmadığı için siz yanlış anlamışsınız. İstanbul'daki ev hacize çıkınca siz talip olmuşsunuz. Biz de yabancıya gitmeyeceği için sevinmiştik. Güle güle oturun demek için aramıştık.
Aa, öyle mi? Benim haberim yoktu. Aynı sitede bizim iki evimiz daha var biliyorsun. Tanımadık birileri gelip oturmasın diye düşünmüştür herhalde Cahit.
Hı hı. Herhalde.
Ateşli su nasıl?
Onlar da alışmaya çalışıyorlar yavrum.
Neyse ki buraya geldiniz. Biz onları neşelendiririz. Yabancılık çekmezler en azından. Ne zaman başlayacaklar okula?
Bugün başladılar. Bodrum Lisesi'ne gidiyorlar.
Olsun. Hem zaten bu sene Ateş'in son. Biz okul çıkışlarında da görüşürüz onunla.
Şu soldan gireceğiz. Bu soldaki ev. Çok teşekkürler vallahi zahmet oldu Alara'cığım seni de gördüğüme çok sevindim. Ceyda'cığım hiç inme, zahmet etme lütfen.
Yok ineyim ineyim, olur mu hiç?
Yok gerçekten. Hay Allah.
Ben alayım onları.
İçeri taşı Hasan'cığım.
Hiç zahmet etmeyin.
Bırak, bırak taşısın.
Lütfen. Gerçekten hiç gerek yoktu ya.
Yıldız'cığım bak bu kadar sıkıntının üstüne bir de kendini yorma hayatım. Bir ihtiyacın olduğunda hemen ara beni. Ben Hasan'ı yollarım sana. Her şeyi hallederiz. Tamam, üzme kendini sen.
Eşyaların yarısı çürümüş. Biz de çürürüz yakında.
Ne haber Ateş?
Çok iyiyim.
Ateşciğim, yolda annenle karşılaştık. Bak seni de gördük, ne iyi oldu değil mi?
Bodrum işte. Yani sürprizlerle dolu.
Neyse çok teşekkür ediyorum tekrar. Vallahi davet ederdim ama henüz dağınıklığımız bitmedi.
Sen üzülme Yıldız'cığım. Başka zaman geliriz biz. Tamam.
Sana da Allah'a ısmarladık çocuğum.
Aradım açmadın.
Görmemişim demek ki.
Merak ettim seni.
Merakın geçti umarım Alara. Gördün işte bak. Durum bu. Anne, ne iş var Alara'ların burada? Ha? Ne peşine takıp getiriyorsun insanları ya? Anne! Anne iyi misin? Ha?
İyiyim çocuğum, biraz yorulmuşum sadece.
Ceyda teyze gıcıklık mı yaptı? Hı? Bir şey mi yaptı söyle.
Kimse bir şey demedi ya. Benim sinirlerim bozuk. Toparlarım şimdi. Merak etme.
Toparlama. Hı? Toparlama, zaten her şeyin yükü senin üstünde. Ben varım bak. Tamam.
Tamam mı?
Tamam çocuğum, geçti geçti. Geçti.
Anne, anne. Diyorum ki şu kapının önüne falan bir yere nazar boncuğu mu taksak ya? Ceyda ne biçim bakıyordu evimize? Topumuzu mu kaşıyorduk? Ne yapıyorduk? Ha?
Şımarma. Git şu aldıklarımı dolaba yerleştir hadi çocuğum. O benim güzelim.
Aa, tüh anne ya. Keşke şu evin fotoğraflarını falan da çekseydin. Arkadaşlarına WhatsApp'tan paylaşırdın. Daha çok eğlenirdiniz.
Ne alakası var şimdi?
Ben utandım söylediklerinden ya. Bir de daha ilk günden insanların evini mi almaya çalıştık biz?
Aklın ermediği işlere karışma sen öyle. Hem bu empatik sempatik halleri de bırak bir tarafa. Okuldan sonra görüşmeler, merak ettimler, özledimler falan yok. Görüyorsun işte hallerini.
Kaç yıllık arkadaşım. Bugün zor durumdalar diye ilişkimiz mi değişecek?
Değişecek tabii. Hayat böyle. Bak, Ateş senin aksine fark etmiş gerçekleri. Açmıyor telefonlarını, gördün mü?